Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün e, PES iki bin on dördün nasıl indirildiğini gösteriyorum arkadaşlar. E, PES iki bin on dördü ben linki normalde atacaktım ama e, atamayacağım çünkü oyunu C D'den C D'sini almıştım. Bundan bir sene önce falan. Yine aynı tarihlerde, geçen sene Mart'ta olabilir, Şubat'ta olabilir, bilmiyorum. C D'sini almıştım bu oyunun ben. E, tabii yine korsan bir şekilde C D'sini almıştım. Telefoncudan almıştım. Ben herhalde te telefoncudan yaparım alışverişimi. C D alacaksam da telefoncudan giderim adamım, alırım. Artık onu da yapmıyorum. İnternette indiriyorum. E, indirmek isteyenlere internetten linkini atacağım ama internetten indirdiğim gibi burada yapılacağını sanmıyorum. Çünkü C D'den yapılışı farklı olabilir arkadaşlar. Ondan dolayı e, bilmiyorum yani. C D'den yapılışını anlatacağım ben. Aldım işte buradan hemen şöyle bir gireceğiz. Şöyle çalıştıracağız. Aradan setup gelecek. Crack yapmamıza, yapmamıza gerek yok. Çünkü oyun kendinden cracklı diye biliyorum. Yapılacaksa da yaparız. Şöyle tamam. Evet, oyunumuz iniyor. Ben de bu arada oyunun hakkı, hakkında bilgi vereyim. Oyunda yine Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi var. Ee, bunun harici ben ilerleyen zamanlarda bunun Türkçe, Türk, e, Süper Toto Süper Lig ve nasıl Türkçe yama yapıldığı videosunu da belki çekeceğim arkadaşlar. Oyunda formalar değişik işte. Yani iki bin on üç iki bin on dört sezonu nasılsa öyle. Oyunun minimum sistem gereksinimlerini okuyayım. Windows X P Vista yedi sekiz uyumlu. Kupu iki nokta sekiz gigahertz Pentium. Ya bunlar da uyuyor işte. Benimki hala kalacak i beş. RAM bir gigabayt, benim altı. H D D onu fazla bilmiyorum. Ekran kartı Nvidia GeForce beş yüz on, bir de A M D Radeon H D beş bin dört yüz elli. Benimki altı bin beş yüz on iki gigabayt olduğu için rahatla kaldıracak. E, oyunun sistem resimleri ben daha detaylı bir şekilde e, yazarım size arkadaşlar. Oyunu üç yaş üstü oynuyor, evet. İlk defa bu oyunu üç yaş üstü, üç yaş üstü kişiler oynayabiliyor. Evet böyle. Ya ben niye cümle kuramıyorum? Şey S diyorum. Ne kadar saçma sapan bir şey oldu ya Allah aşkına. Neyse işte videoyu durdurayım ben, video başını uzamasın, daha nasıl yapılır falan filan. Bu kadar gerçi şeyden yüklenişi. Ee, işte başlayana kadar hoşça kalın diyeyim. Bu ne ya, mikrofon tozlamış. Neyse ben bu mikrofonu bir temizleyeyim geleyim o zaman. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun indi ve ben de Sefa ile konuşuyorken oy, konuşuyorken evet konuşuyorken oyun indi. Ee, biraz sonra Süper Toto Süper Lig yamasının nasıl kurulduğunu anlatacağım ve ben video izliyordum demin. Ben vi-, video izliyordum niye dedim, Allah kahretsin. Şimdi telif melif atacak, gerçi videoyu görmediniz. Neyse. <laughs> Hu, çok komik. Evet, WinRAR'ı açıyoruz. WinRAR'dan ananın yapma çocuğum. Oğlum yapma bak, ha tamam. Bu arkadaşı buraya atıyoruz. Siz de WinRAR olarak inecek. Şu arkadaşı masa üstüne çıkarıyoruz. Bu arkadaşı çıkardıktan sonra bunu kapatıyoruz. Bu arkadaşı açıyoruz.
Ezan okunuyor. Ezan, çok konuşma.
Tamam lan. Bu arkadaşı açıyoruz. Bu arkadaşı açıyoruz. Bir dakika lan dur. Yanlış yaptım, dur Allah kahretsin. Oğlum ne yaptım lan ben? Arkadaşlar bir dakika hemen bakıp geliyorum. Bir saniye bir saniye sabredin, sakin olun. Sıkıntı yok. Bir dakika lan. Oğlum dur lan. Ana dur. Baktım gel. Dur dur. Baktım. Tamam tamam dur. Evet arkadaşlar, nasıl yapacağımı buldum. Konami'nin içindeki şeye bakacakmışız. Ben yanlış yere bakmışım. Şöyle K yazayım. K nerede lan? Allah kah dur. Oğlum rezil oldum ya. Heh tamam. Evet arkadaşlar, Konami ananın ya, nereye gittin? Heh tamam. on üç var lan burada. Bir dakika lan gel. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl gireceğimi buldum. Belgelerden giriyormuşuz. Buradan Konami'ye basıyormuşuz. Buradan Allah kahretsin ki yine yok abi. Evet, PES iki bin on dört burada değil. Neden burada değil bilmiyorum. Büyük bir fail ile karşınızdayım şu anda. Fail olduk ya. Sefa fail olduk lan. Dur bir dakika lan. Arkadaşlar sanırım benim bir oyuna girip gelmem gerekiyor. Çünkü bu şekilde açılmıyor. Nedenini bilmiyorum. Videoda izlediğimde öyleydi. Ben bu oyuna girip çıkayım bakalım olacak mı? Evet arkadaşlar, e, oyuna gerçekten girmemiz gerekiyormuş. Siz de oyuna girmeden sakın belgelere girip PES iki bin on dört'ü aramaya çalışmayın Konami'den. Evet, PES iki bin on dört'e girdiğimiz zaman save var. Save'de sistem bir var. Şöyle. Burada da bu, bu arkadaşlar var. Bu arkadaş e, şu ar e, bir dakika lan. He, save'i buraya atıyoruz. Bir dakika, ben okudan yapalım. Belgenin Konami içerisinden çıkan save dosyası belgeleri Konami Pro içine atınız. Pro Evrat'ın Software iki bin on dört'ün içine atınız diyor. Bu arkadaşı kopyala yapıştır yapıp içine atıyoruz. Rezil rüsva olmadan. Evet. Değiştir abi. Evet, değiştirdik. Şimdi bakalım bir oyunumuza olmuş mu? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi olmuş. İngiltere Ligi'nde takımların lisansı gelmiş. Eee Spor Süper Lig'de Galatasaray, Gaziantep bütün takımlar gelmiş gördüğünüz gibi. Erciyesspor, Karabükspor, Kasımpaşa, Sivasspor, Trabzonspor, Konyaspor. Bütün takımlar var. Ee, Portekiz, Portekiz Ligi'nde de lisans gelmiş mi diyecektim ama gelmemiş. Portekiz Ligi'nde bir şey demeyelim artık. Liga B B ama zaten aynı. İtalyan Ligi'nin e, logosunun lisansı gelmiş. İngiltere Ligi'nde bütün takımlar lisanslanmış. Ve de e, başka bir lig gelmiş mi? Brez Brezilya Ligi var zaten. Vardı zaten. Bunlar var mıydı ya? Latin Amerika.
Evet, yeni gelen takımlar bizim Türk takımlarıyla İngiliz, İngiliz takımlarının lisansı olmuş. Ee, video işinize yaradıysa ben e, o Yaman'ın ne yamasıydı ya? Şey, Süper Süper Lig Yaman'ın, bu yama, Yaman'ın linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar hoşçakalın. Abone olup likelamayı unutmayın.